Tanışayım istedim, hem de birkaç bir şey alayım diye geldim ama.
Şu yan taraftaki ahşap binaya mı taşındınız kardeş?
Evet.
Ha çok güzel oldu tanıştığımız, taşındığınız da çok güzel olmuş. Yalnız bizde veresiye yok.
Neden yok?
Neden yok anlatayım. iki bin dört yılından beri o eve veresiye vermiyorum. Çünkü o eve verdiğim veresiye geri dönmüyor. Ölesiye hasta ediyor beni. Gelmiyor paralar. Hasta ediyor. O yüzden yok. Herkese veriyorum, o eve vermiyorum. Verirsem de orospu çocuğuyum, orospuyum.
Bağırma lan, ne bağırıyorsun kulağımın dibinde?
Dükkan benim oğlum, bağırmak için dükkan açtım ben. Manyak mısın? Bütün sermayemi bu işe koydum lan.
Oğlum bağırmasana lan!
Ayrıca ne güzel kardeşim, biz de artık bozuk parayla çalışma devri sona erdi. Bundan sonra para üstlerini sadece cikletle veriyorum. İşine gelirse
Abiciğim peki o kadar sakızı ben ne yapacağım, bana söyler misin acaba?
ağzına alırsın, çiğnersin, anladın mı? kırk kuruş da borcum var alışverişe başlamadan daha borcum var. Ne biçim müşterisin lan sen? Allah'ım ya! Evlat diye bok doğursaydım ya. Bu ne biçim evlat lan? on iki yaşına geldin adam olamadın. Yaşıtların milletvekili oldu, bakan oldu. Allah'ın aptal çocuğu. Geri zekalı evladım. Hiçbir sikime baltaya sap olamadın. Annen senden tiksiniyor. Baban senden tiksiniyor. Mahalledeki herkes senden tiksiniyor. Köpek şu kapının önündeki köpek bile her sabah götünü ısırıyor gelme şu bakkala diye. Allah belanı versin senin.
Abiciğim müsaitseniz sipariş vereyim mi?
Ver müşteriye siparişini geri zeka.
Altı tane bira, biraz zeytin, altı tane yumurta, bir tane ekmek, bir de bir kalıpta beyaz peynir.